Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir derbi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün pazar günü Trabzonspor Beşiktaş derbisi var. Biz de FIFA Mobile'da bir arkadaşımla bu maçın skor tahminlerini yapacağız. Ben kendim Trabzonsporluyum, bunu biliyorsunuzdur zaten. İşte beraber oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videolarımızda bakmak isterseniz yine videonun sonuna koyarım. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Hepsinin aşağıda <laughs> linki var. Evet. Tık
Dedik ve oyun ekranımız geldi arkadaşlar. Trabzonspor Beşiktaş. Bakalım FIFA Mobile 2020 2022. Bakalım skor tahmini ne belirleyecek. Trabzonspor'umuzun kadrosu bu şekilde. Yusuf Erdoğan'ın mesela tamam direkt açıklamaya geçeyim. Yusuf Erdoğan'ı sol beke koydum. Monaco maçında biraz sol bek oynadı. Eren'i alamadık veya Hüseyin'i. Çünkü 3 Türk kuralına göre de uymaya çalıştık. Hepsine uyduk. Herkesin bir tane özel kart alma hakkı vardı. Beşiktaş'ın da kadrosunu göstereceğim. Bizim kadromuz kalede Uğurcan, sağ bek. Bizim kadromuz kaleci Uğurcan, sağ bek Larsen, stoperlerimizde Bartra, Vitor Hugo, sol bekimizde Yusuf Erdoğan, orta sahamızda Hamşik, Gbamin, ileri MO'muzda Bakasetas, sağ kanatta Abdülkadir Ömür, sol kanatta Enis Bardhi ve en ileri uçta da Maxi Gomez var. Bizim kadromuz bu şekilde. Beşiktaş'ı yeneceğiz. Ve arkadaşlar şimdi size Beşiktaş'ın kadrosunu göstermek üzere. Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine dediğim gibi mesela Eren'i alamadık. Eren'i alamadığımız için bazı yine sorunlar oldu. Yusuf Yazıcı Rusya'da olduğu için oyunda yok mesela. O da bir sıkıntı. Rusya'da bildiğiniz üzere işte takımları sildiler. Sayıs sakat ama Montero ve Montero gelecek Sayıs sakat. Tayyip'i alamadığımız için Sayıs oynayacak. Tayyip'i alamadığımız için Sayıs oynayacak. Arkadaşlar yüksek ihtimal Masuaku, Rozier, Ghezzal, Salih, Gedson, Delali, Redmond, Weghorst, <laughs> Ersin, onlar tam. Sayıs sakattı. Emrecan Uzunhan da sakat galiba Beşiktaş'ta. Tayyip Talha Sanuç'u alamadık ve galiba şeyi de alamadık arkadaşlar. Montero'yu. Onun yerine de Mings oynayacak ya da onu değiştir belki arkadaşımız. Bir arkadaşla yapacağız arkadaşlar maçı. Bizim YouTube kanalımızda yayınlanacak. Şimdi maça geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geçiyoruz. İsteğimizi aldık. Maçımız hazır. Yani tamam, şimdi giriyoruz. Kadrolar yine maçı öncesinden gösterilecek. Her şey gösterilecek.
Evet. Evet. Beşiktaş vs Trabzonspor. Beşiktaş'ta Vodafone Park Arena'da oynanacak maç. Bakalım bu akşam hem skor ne olacak? Burada skor ne olacak? Kadroları gördünüz. Durdurup kadroların hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet ve maç Weghorst'un santrasıyla başladı. Gedson Fernandes değişik bir hamle yaptı. Şimdi Yusuf. Yusuf verdi pasını Uğurcan'a. Uğurcan'dan Bartra. Bartra'dan Larsen. Larsen şimdi topu sürdü. Verdi aşağıya Abdülkadir. Abdülkadir kaptırdı Redmond'a. Masuaku. Dele Alli. Weghorst gidiyor. Gbamin. Larsen kesti topu şimdi verdi Abdülkadir'e. Abdülkadir Masuaku. Dele Alli. Redmond. Weghorst. Salih. Attı pasını araya. Ghezzal. Kaleci Uğurcan. Gbamin verdi pasını Bakasetas'a. Bakasetas'tan Gomez'e. Maxi Gomez. Maxi Gomez verdi pasını Enis Bardi. Bardi'den geri Bakasetas'a. Weghorst kesti. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Yusuf Erdoğan Ghezzal'ı bırak. Yusuf Erdoğan'dan fazla hata. Yusuf kesti topu bu sefer. Gbamin topu alamadı. Weghorst. Gbamin ikinci pozisyon. Bartra, Larsen. Şimdi Hamşik. Marek Hamşik. Marek Hamşik gidiyor sağ kanada doğru. Verdi pasını Abdülkadir. Abdülkadir çekti topu Abdülkadir. İçeriye baktı, kimse yok. Verdi pasını Bakasetas. Bakasetas o da verdi. Gbamin. Gbamin yukarıda Bardi'yi gördü. Bardi. <laughs> Bardi vuruyor. Ersin tuttu. Rozier. Şimdi Salih. Kaçırdı orada Ghezzal'ı. Ghezzal koşuyor. Ghezzal topu çekti. Verdi pasını Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Dele Alli'ye pas. Dele Alli Weghorst. Gedson. Kimseyi göremedi. Şimdi Larsen. Larsen top geldi Bartra. Bartra'dan tekrar Larsen'e. Larsen etrafına baktı. Larsen. Larsen. İlk yarı bitiyor. Evet, takımımızı ata alıyoruz. İlk yarı arkadaşlar fazla bir şey olmadı. Ama Trabzonspor'umuza güveniyoruz. Şimdi Abdülkadir verdi pasını Bakasetas. Bakasetas'tan Hamşik'e. Hamşik'ten Larsen. Larsen çekmek zorunda kaldı topu ama Redmond topu kurtardı. Verdi pasını. Geçmedi top Weghorst'ta. Şimdi Maxi Gomez. Maxi Gomez geçti rakibini. Attı içeriye. Abdülkadir. Hamşik'e gelmiyor top.
Maxi Gomez yakalayamadı şimdi topu. Gbaman, Salih Uçan Gbaman'dan söktü topu. Şimdi verdi geri Salih Uçan'a. Salih Uçan o da verdi Weghorst'a. Weghorst'tan Dele Alli'ye. Dele Alli Larsen dikkatli. Redmond'a geri. Weghorst. Dele Alli bomboş gol yedik. Ben niye gol diye bak. Neyse gol yedik arkadaşlar. Dele Alli durumu 1-0 yapıyor. Abdülkadir. Abdülkadir. Şimdi verdi Marek Hamšík'e. Hamšík verdi Gbaman'a. Gbaman'dan Bakasetas'a. Bakasetas çekmek istedi topu. Çekemedi hadi. Hadi alın topu Gbaman. Gbaman topu söktü aldı. Verdi Abdülkadir. Abdülkadir. Abdü ne yaptın Abdü ya? Gomez verdi pasını Gbaman. O da verdi Bardi. Enes Bardi atamıyor. Bardi. Olmadı. Şimdi Gomez verdi pasını Abdülkadir'e. Abdülkadir geçmedi. İndir. Vur. Abdülkadir. Karambol. Hamşik. Aa, defanstan döndü. Evet, içerisi çok kalabalık. Açtı arkaya Bardi. Hamşik. Gol! Hamşik. Grande Marek. Marek Hamşik. Grande Marek. Marek Hamşik. Hamşik. Durumu 1-1'e getiriyoruz. Redmond Larsen. Şimdi Abdülkadir gördü şimdi Gomez'i. Gomez kaçtı arkaya. Gomez koş oğlum Gomez. Gomez koş. Gomez çekmek istedi topu. Masuaku'da faul. Son dakikalarda bir faul beklentisi. Bardi parmağımla kapatıyorum arkadaşlar kamerayı, özür dilerim. Bir vuruş olmadı be. Ya parmak kamerayı kapatıyorum düşüncesiyle çok kötü vurdum. Gomez vur şuna. Ersin. İkinci pozisyon indi. Bardi'ye geçmedi top. Gedson. Bakasetas. Hayır. Hoca yerde bitiriyorsun. Hoca erken bitirdi arkadaşlar. Maalesef berabere kaldık.
Dakika 61'de Dele Alli'nin golü. İkinci gol dakika 82 ve pardon tam bakamadım. O dakikada Hamşik'ten geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. FIFA Mobile 21, ay 22, 2022 böyle sonuçlandığını söylüyor. Kendinize iyi bakın. Akşamki maçı izlemeyi unutmayın. Bu videoyu da like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.